Demirciğim, ne yapıyorsun bakayım burada?
İyiyim baba, antrenman yapıyorum boks eldivenlerimi.
Oo, çok iyiymiş. Beraber yapalım mı? Ne dersin?
Tamam babacığım, hadi yapalım.
Ah, ah, aslanım benim be. Çok iyisin.
Baba ben çok sıkıldım. Kendi ellerimle yapabilir miyim?
Hadi yap bakalım, çıkaralım bunları. Ah, hadi vur bakalım. Oh, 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 oh.
Aa!
Dişim. Demir nasıl vurdun öyle ya?
Benim de kolum acıyor babacığım.
Ne oldu sana, ne oldu? Oh, ne oldu?
Ben de bir vurdum, benim de kolum acıdı.
Hadi yürü doktora gidelim o zaman, belki önemli bir şey olabilir. Hadi yürü hemen. Doktor bey, doktor bey, Demir'in eline bir şey oldu, antrenman yapıyorduk. Yüzüme vurdu, galiba onun da eline bir şey oldu. Bir bakabilir misiniz hemen?
Eyvah, umarım kırık ya da çatlak yoktur. Hemen bakalım. Demircim gel bakalım. Demircim ben de diyorum ki ne zamandır gelmiyor. Afacanlığa son verdi herhalde. Dur bakalım, bekle. Burası mı?
Hayır, bileğinde oldu, elinin bileğinde.
Burası mı?
Evet.
Burası acıyor mu?
Evet.
Aç bakalım elini. Aç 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 aç. Dur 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 dur.
Aa!
Şöyle çevir bakalım. Acıyor mu? Acıyor mu?
Evet. Aa!
Acilen bir röntgen çekelim bakalım ne çıkacak.
Tamam doktor bey, ne gerekiyorsa yapın. Ah Demir, ah Demir, bitmek bilmiyor bu senin işlerin.
Hemen bir elini röntgeni çekelim. Şöyle ellerini tamamen aç. Acıyacak biraz biliyorum ama. Çevir elini.
Aa!
Evet Hakan Bey, şimdi bir röntgen sonucuna bakalım. Demir yine ne yapmış? Aman Allah'ım, bu da ne böyle? Demir, elini çatlatmışsın.
Eyvah, ne yapacağız şimdi yine?
Darbeden dolayı biraz ağrısı var. Önce iğne yapacağız. Sonrasında sargı yapacağız. Bir hafta kadar durmalı bu sargı. Sonrasında yeniden yanıma geleceksiniz. Demircim, sinek ısırmış gibi çok az acıyabilir.
Aa!
Ama bunun sayesinde ağrın kesilecek. Hiçbir ağrın kalmayacak Demir. Şimdi saralım. Kolunu sakın kıpırdatma, tamam mı? Bileğini sabit tutalım. Evet. Gerekeni yaptım. Ağrı kesiciyi verdim. Sargıyı da sardım. Bir hafta boyunca bu sargı böyle elinde kalmalı. Sakın çıkarmasın ve ıslatmasın. Bir hafta sonra görüşmek üzere Hakan Bey.
Ne?
Ne oldu? Üzüldün mü yoksa?
Hayır.
Gel gel, artık alışkanlık yapmıştır. Her hafta seni bekliyorum dört gözle Demir.
Hayır, istemiyorum.
Ah elim.
Ah Demir, ah Demir, doktoru da sakatladın. Nasıl bir el var sende?
Game of Demir.